Aleyküm selam Serkan'ım. Hoş geldiniz Mami, hoş geldin. Oy. Oo, engeller var mahallesi. Yok la, iş yok kaç gündür Serkan. Aramıyorlar, sormuyorlar. Ben de dedim bugün bir yayın açayım şöyle az bir şey ya. Fazla açmam da. Kaç gündür açmıyoruz. Milos, hoş geldin Milos. Anam soğuk. Burada yüksek biraz. Tepenin üstüne çıktık halklar gibi. Millet de uyuyor zaten herhalde pazarın. Memleketime biraz daha kar yağmış. Uzaktaki tepeler gözüküyor mu dağlar? Bak şu gördüğünüz dağlar benim memleketim. Şu kar olan yerler. Ama buraya tabii ki 40 kilometre yakın değil yani. Ne yapacaksınız o kadar? Hayır mı Serkan? Zaten öyleydim de şimdi yüksekteyim. Şeylerimiz gözüküyor. Memleketimin tepeler, dağları gözüküyor. Bu tarafın en yüksek yeri Arayıt Dağı dediğimiz yer. O Hacı hoş geldin, günaydın.
Aleykümselam Kadir Ömer, hoş geldin. Hacı isim değiştirmişsin yine. Yok hacı yok. <laughs> Yok gözükmüyor Serkan. Yok Hatice Bayraktar, iş yok. Bir hafta oldu galiba yatıyorum ya, iş yok. E, iş yok hacı, yatıyoruz ya. Sen ne yapıyorsun, ne var ne yok? Sizin orada kar çok mu hacı? Ne patlaması oldu Kadir? Eskişehirliyim Hatice Bayraktar. Arvat mı istersin? Vay maşallah 4 gündür. Bizde hiç yok ya, bak karşı benim memleketim. O dağın aşağı kısmında benim köyüm var. Karşıda gözüken. Bir orada kar var. Başka yerde yok. Ana o burada yüksek var ya, esiyor lan, ellerim dondu. Orası Eskişehir. Serkan yani Eskişehir sınırı. Kadir arkadaşına ne oldu patlamadı? Ne patlamadı abi? Nevşehir. Nevşehir'e selamlar Hatice kardeşim. Arabaya bineceğim lan. Dondum anasını satayım. Bu ne lan? Uy. Ana. Elim ayağım buz kesti vallahi. Oş. Aleykümselam Erhan, hoş geldin. Nasıl yani hacı, anlamadım. Ee, Burada geyik muhabbeti abicim. Hava soğukluğu şart değil yani. Aklına ne gelirse. İnek buzağlamadıysa, sürü çayırdan gelmediyse. Ha, anladım hacı. Allah razı olsun. Teşekkürler hacı. Kontağımı açmak gerek. Ulan müzik çalma bak. Mangal mı? Ne mangalı abi? Buz kesiyor ortalık ya. <laughs> Yok hacı la. Ne olacak bizim gazdığımızda ne olacak? Görüşürüz Serkan'ım. Yok, müzik yok, müzik yok. Hacı vallahi ellerin uyuşur öyle. Nerede semaver yakıyorsun? Yeminle söylüyorum. 10 dakika dışarıda durdum, kesiyor kesiyor. Ne mangalı ne şeyi. Doğrudur Serkan. Yok hacı, buz gibi ya. Bak, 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 bak. Çok soğuk ya. Allah Allah. O kadar mı çok ya? Etçik de bize gönder lo hacı. Karın altında kalacaksınız. Etçini bize gönder la. İyi. Erimesin lo. <laughs> Altına biraz buz koy da karın erimesin gelene kadar. O da iyi fikir Erhan, düşünemedim onu işte. Lan hacı şeyden öyle gözüküyordu ondan, buz gibi ne mangalı ya. Buz kesiyor buz. Yo yo, vallahi yetmiyor. Uyuşturuyor yeminle söylüyorum. Yok ya, çalışma olmayınca tadım yok ya. Makine çalışmayınca.
Bilmiyorum ki vallahi. Ne zaman telefon gelirse hacı. Bakmışım 10 dakika sonra sen şoma ağzısın biraz, hacı konuşmasan iyi olur. <laughs> Sen öyle dediysen arayabilirler yani. Ramazan'a doğru. O da az kaldı. Yok, kaç gün kaldı bugün? 22'si mi? 23'ü mü? O da az kaldı. Gelip durur. Son pazar. Bir daha yok mu pazar? Ama ya boş ver. Sevmedim yayını.